Merhaba dostlar, selamlar. Sizler için bugün harika bir bal kabaklı muhallebi yaptık. Nasıl yaptık? Hep birlikte görelim bakalım. İyi seyirler. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorumda bulunmayı unutmayınız. Teşekkürler. bir kilogram balkabağımızı yıkadık. Tenceremize aldık. Küçük küçük doğrayacağız. Bal kabaklarını el blenderından e, kolay çekilsin diye şöyle küçük küçük e, doğradım. Dilerseniz doğramayabilirsiniz. Buna bir su bardağı toz şeker ilave ediyoruz. En küçük ocağımıza aldık ve kısık ateşte ağzını hafif açık kalacak şekilde kapatarak e, bal kabaklarımızın pişmesini bekleyeceğiz. altı yedi tane cevizimizi kırdık. E, havanımızın içine aldık içlerini. Bir su bardağı nişastamız var. Bunları e, şimdi cevizleri e, döveceğim ben havanda. Cevizlerimizi güzelce dövdük. Biz de kabaklarımızın içine katıyoruz. Cevizlerimizi de kabağın içine kattık. El blenderıyla güzelce kabaklarımızı eziyoruz. Kabaklarımızı güzelce blenderdan çektik. Nişastamızı kabağımız üzerine alıyoruz. bir litre sütümüzü katıyoruz. Ocağımızın altını açıp artık kıvam alınca kadar karıştırarak pişiriyoruz. Nişastayı karıştırarak güzelce erittik. Artık hem kaynamasını hem de e, muhallebimizin kıvam almasını bekliyoruz. Pişirmeye devam ediyoruz. Kaynamasını ve kıvam almasını beklerken karıştırmaya devam ediyoruz. Dibi tutmasın diye, topaklanmasın diye. Yavaş yavaş muhallebimiz kıvam almaya başlıyor. Karıştırmaya devam ediyoruz. İstediğimiz kıvama geldi. Artık muhallebimizi ocaktan alıyoruz. Evet arkadaşlar, muhallebilerimizi tabaklarımıza aldık, kaselere. Artık e, soğumalarını bekleyeceğiz. Soğuduktan sonra buzdolabında bekleyeceğiz. Yaklaşık buzdolabında e, birkaç saat durduktan sonra afiyetle tüketebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorumda bulunmayı unutmayınız. Teşekkürler, selamlar.